Efe.
<laughs>
<laughs>
Hayırlı olsun.
Aman kodumun evladı.
Kurban oldu.
Ya ananızı sikeyim. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Hayırlı olsun.
<laughs> Ya gerizekalı bunlar ya. <laughs> Ya siz gerizekalı mısınız?
<laughs>
Altıma sıçtım.
La Çağla'yı kim alabilir?
Altıma sıçtım ya.
<laughs> Sana bir sürpriz yapmak istedi.
Lan naylon nerede?
Dün çok moralin bozulduğunu söyledi bize.
Şarkıyı aç, şarkıyı aç. Şarkıyı aç, şarkıyı aç. Öyle.
Korkudan.
Yani bunu çok beğenmişsin.
Ya.
Çok istedin.
<clears throat> Fabrikanın kapısını açtılar.
Ne?
Ne?
Fabrikanın kapısını açtılar galiba.
Arka kapı ya, çalışanlardır.
Ha.
Ya altıma sıçtım ya.
Kazasız belasız kullan kardeşim.
Oğlum vallahi Çağla dedi böyle yapalım diye.
Bak yemin ederim altıma sıçtım.
Ben normalde yapmazdım.
Ya şey ne bileyim böyle tuzsuz tatsız bir şekilde vermeyeyim dedi. Birazcık aksiyon olsun istedik.
Ya ama hoş mu?
Nadia çıktı. Nadia ile birlikte planı yaptı. Heh.
Hoş mu ama altıma sıçtım yani.
Özür dileriz.
Vallahi, <laughs> vallahi ben yapmazdım normalde, onlar deyince yaptım.
Kusura bakma.
Öyle al, almış yani sipariş vermek istemişsin. Çağla'da bir şey olduğunu, üzüldüğünü söyledi ondan sonra.
E oğlum aradım seni, iptal ettim dedin.
Arabayı mı? O da işin sürprizi.
Evet. Ya gerçi ciddi manada bak ciddi manada altıma sıçtım.
Arabayı fabrikaya götürüyor, götürsenize kanka.
Çünkü bugün birkaç mevzu oldu ya. Çağla da yanımdaydı.
Ya ben senden bu konu hakkında gelip konuşmadım mı? Sana şey yaptıracak adam mıyım?
Ya hayır işte oğlum. Senin de haberin olmayabilir yani. Ne bileyim. Korktum amına koyayım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Aklın kalmasın.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim.
Da ben kabul edemem oğlum böyle bir hediyeyi.
Tamam. Fabrikaya göre götürsene lan.
Ee, böyle bir şey yok.
Hay hay.
Ben arabayı çoktan aldım.
<laughs>
<laughs> Sıçmayayım bacağını.
Bu benim mi?
Yok yok Efe'ye diyorum ya.
Ha.
Sana niye söyleyeyim? Ya sağ olsun çok yardım.
<laughs> Sıç bacağıma da kanka.
<laughs> Yok da ben onu yemiyor şu an öyle bir
Ya Allah'ım.
Ha bu yüz ifademe baksana.
şey yapmaya. <laughs> Niye kafanı sallıyorsun <laughs> yukarı aşağı?
Vallahi Allah.
Hadi bir bak bakalım bir tur at. Tadını çıkar aracın.
Ulan çok da istiyordum ha.
Ananı bacını sikeyim.
Şunu vereyim de bari Burak, sen de Sand King'le gel.
<laughs> Az bir dur, ben gözlerimi kapatayım. <laughs>
Güzel takas.
Ben
<laughs> Yok yok takas değil.
Gel Çağla, birlikte bakalım.
Vallahi.
Başı döndü, heyecanlandı.
Tamam o zaman gelirsiniz diye düşünüyorum.
Nadia orospu evladı kesin zaten ondan çıkmıştır böyle.
Ya hayır ya, ben dedim düzgünce ver galerinin önünde diye, bu yok öyle olmaz böyle olmaz.
Ya hayır ya. Ben de ben de ben falan yaptım böyle. Aslında daha böyle aksiyonlu olsun istedim
Nereye?
Allah'ım ya.
ama korkutmak çok istemiyorum.
Şuradan düş.
Şu şu aracın anahtarını bize ver de Burak'a verelim.
E baktım oraya yoktun, aradım.
Biz de gelelim arkanızdan Efecan.
Oradan düştüm. Allah kahretsin, en güzel yerini kaçırdım ya.
Yok tam şey yapayım.
<laughs>
Of of. Korkmuş muydu?
Gelecek mi geri?
Baktım yoksun.
Gel Burak geliyor ya. Şey, bir din, iki dakika şurada işesin
Arıyorum yoksun.
Yapıştım aşağı bok çuvalı gibi.
gelsin, onu bekliyorum.
Ha tamam, bekleyeceksin, okey.
<clears throat>
Bekleme diye işte yengeyle gezersin biraz diye.
İyi bari.
Yok yok sıkıntı yok, bekleyeyim.
Kaçırdım ya.
Tamam. Tamam.
Evet ya.
Sado bin bit yollamış kardeşim benim, eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Kazası belası.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah sağ olasın.
yüz dolar.